Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir T L'lik oyunları sıralayacağız. İlk başta oyunumuz Zombie H iki. Ben de ilk defa oynuyorum bu oyunları arkadaşlar. Arkadaşlar diğer hafta video atamayabilirim. O yüzden bu hafta sizlere dört video atacağım. Bu oyunun fiyatı bir T L elli kuruş. bir T L'lik oyun arıyordum ama elli kuruş biraz fazla oldu. Bu oyunu anladığım kadarıyla arkadaşlar e, zombileri öldüreceğiz. Ve ayrıca artık videolarımda böyle oyun videoları da yayınlayacağım. Eğer ayrı bir kanal açmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bekliyoruz. İlk defa oynadığım için bana oyun bir şeyler diyor. Evet arkadaşlar. Herhalde şimdilik böyle zombileri döveceğiz. Sizce oyunlar e, bir T L değer mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber test edeceğiz. Her oyunu bir üç dakika falan oynarız. Çok sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Oyun biraz ama şey olmuş e, arkadaşlar. Böyle biraz garip olmuş. Şimdi herhalde e, arkadaşlar gerçek oyuna geçeceğiz. Bu testte. Hemen sizin canınızı sıkmadan yeni oyuna geçiyorum. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Ah. Oyun biraz şeymiş, garipmiş. İki taraftan saldırıyorlar, nasıl kurtulacağım? Şöyle vuralım.
Bence oyunu daha güzel yapabilirlermiş. Mesela silahla sıkıyorum, vurmuyor bazen. Boşuna silah mermisi gidiyor. Bu turu bitirelim, diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Çok az kaldı büyük ihtimalle. Şöyle hemen gidelim. Ve arkadaşlar diğer oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Ve bu oyunu ben tek bir tur oynadım. Merak ettiğimden dolayı. Sonra aklıma video gelince zaten bıraktım oyunu. Şimdi hemen başlıyoruz. Bu oyun neyse güzel görünüyor. Bir savaş oyunu bu. Arkadaşlar böyle oyun videosu çekmemi isterseniz eğer bana yazabilirsiniz açıklamadan, ay şeyden, yorumlardan. Artık aktif olarak video atacağım. Size hemen sıkmadan oyuna geçmek istiyorum ama hemen geçiş yaptım. Evet arkadaşlar. Oyunda böyle dövüyoruz. Bize zombiler geliyor. Önceki oyunun daha kalitesi bana göre bu. Mesela şey diyor, bunu kullan diyor. Bize oyunu öğretiyor. Arkadaşlar bu oyunun fiyatı bir lira normalde ama indirime girip bedava olmuş. Ama biz yine bir lira sayıyoruz. Çünkü bir liraymış oyun. Gerçekten. Evet arkadaşlar. Bu oyun bence güzel bir oyun. Önceki oyunda bence bir lira değmez. Hatta bir buçuk lira verdim. bir buçuk lira değmez. Ama bu oyuna bana göre değer. Güzel bir oyun bana göre bu oyun. Böyle sıkıldığınızda evinizde internet yoksa veya dışarıda falan bana göre oynanabilecek bir oyun. Şöyle bayağı da güzel boss'ta falan dövüşüyorsunuz. Bana göre bir T L uygun bu oyunun. Hatta bir lira, eğer oynamak isterseniz yükleyebilirsiniz. Oyunun isimleri açıklamada yazacak, oyunların isimleriyle fiyatlarını. Evet arkadaşlar. Şimdi bir round daha oynayalım. Ondan sonra arkadaşlar ikinci oyunumuza geçelim. Sizin de çok canınızı sıkmak istemiyorum.
Şöyle güzel bir ekran resmi de çekeyim. Oyunun ekranı koymak için evet. Şimdi devam edebiliriz. Ve boss'umuz geldi arkadaşlar. Üstlerde savaştığımız kişinin canlarını görebiliyoruz. Şöyle. Arkadaşlar normalde ben şu an oyunu bilmiyorum. Tek vurma tuşuna basıyorum ama sanki çok biliyormuşum, hareketler yapıyormuşum gibi oluyor. Niye bastığını da bilmiyorum daha çok size söylemek gerekirse. Ve bitirdim oyunu arkadaşlar. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuza geçtik. Bu oyunda bildiğim kadarıyla ee, bir dakika. Şöyle. Hikaye geçeyim. Bu oyunda anladığım kadarıyla şimdi arkadaşlar e, ilk böyle tekerlek kendinize motor alıyorsunuz. Baktığım kadarıyla böyle benzininizi falan yükseltiyorsunuz. Ondan sonra yola çıkıyorsunuz gaza basıp ve zombileri öldürüyorsunuz. Oyunun sonuna ulaşmaya çalışıyorsunuz. Amerika'nın bir kıtasından bir kıtasına geçmeye çalışıyoruz. Hemen e, sizlerle bu oyunu oynayalım. Şöyle. Şimdi mesela ben motor aldım. Daha çok ilerleme kat edeceğim arkadaşlar. Bu da internetsiz bir oyun ve fiyatı doksan sekiz T L, ay doksan sekiz kuruştu. Şöyle mesela bu zombileri öldürmek için, daha hızlı gidebilmek için arkadaşlar. Oyun bir tane bedava olan eskiden bir oyun vardı. Kırmızı bir araç sürüyorduk. Böyle dağlardan atlıyorduk. Oyuna çok benzeyen bir oyun. Evet arkadaşlar. Hemen sizlere hızlı gösteriyorum. Çünkü on dakika olmak üzere. Sizin çok canınızı sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar oyun kanalı açmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz, ayrı bir kanal. Şöyle. Ve araç takla attı. Ama düzenleyebiliyormuşuz. Bir yerden çıkamadım. Oyun biraz garipmiş.
Bana göre bu oyun ee, parasına değmez. Bunun bedavası da var. Bedavaları da var. Bana göre buna para verilmez arkadaşlar, bir lira. Şöyle. Ya bu oyunumuz da böyleydi. Çok canınızı sıkmak istemiyorum. Böyle aracınızı geliştiriyorsunuz şu alttan. Sonra kadar gidip e, oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Evet zaten arkadaşlar e, şöyle göstereyim. Ben bu oyunu eskiden bitirmişim. Size gösteremiyorum ama. Son levele. O yüzden dördüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü oyunumuza geçtik ve oyunun ismi Mendil. Evet, Mendil. Şimdi ben biraz oyunu incelemiştim. Şu yandan oyunlara giriyorsunuz. Siz de tabii e, bütün oyunları test etmeyeceğiz. Şöyle gözüm kapalı üç tane oyunu oynayalım ve son oyunu herkesin bildiği bir T L'li oyuna geçelim. Bu oyunun fiyatı doksan dokuz kuruş. Şimdi gözüm kapalı hemen bir tane seçiyorum. Seçtim. Ee, gözümü açtım ve böyle bir oyuna denk geldik. Bakalım hemen. Bu oyun ne? Ha, anladım. Herhalde bu donatı, aşağıdaki donatı, balonu değdirmemeye çalışıyoruz diyecektim. Evet. Bir tur daha oynayalım sizlerle. Böyle. Sadece böyle durdursam değer mi balona? Bana göre değmez bence. Taktik bunların hepsi. Taktik. Aa. Evet. Hemen e, gözüm kapalı bir oyun daha seçeyim. Seçtim. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Herhalde bu basket oyunu. Basket diyor. Herhalde oyunun amacı tek bu. Evet. Sizin bununla canınızı sıkmak istemiyorum. Bu normal bir basket oyunuymuş. Bir tane daha. Bu sefer de sekiz açalım. Biraz garip oyun herhalde. Aa. Bu herhalde adamları yakalamamaya çalışıyoruz. Biraz garip oyunmuş arkadaşlar bu da. Bir tur daha oynayayım. Aa. Yanlış oldu. Bir dakika arkadaşlar.
Ve bu oyunumuz da böyleydi herhalde. Bu sefer de bunu seçelim. Sonra son oyunumuza geçelim. Bu ne? Koala diyor. Ne garip oyun. Bana göre buna bir lira verilmez. Bedavaya daha güzel oyunlar var. Aa, bu herhalde böyle fırlatıyorsunuz koalayı. Böyle fırlatıyorsunuz. Eskiden bu oyuna benzer bir oyun vardı. Ama ismini hatırlayamıyorum. Böyle yeşil bir karakter vardı. Belki bilenler bilir. Böyle hatta elma mı yiyordu, yemek yiyordu. Aa. Aa. Troll. Aa. Evet, iki son oyunumuz yani beşinci oyuna geçelim. Geçtik. Bu oyunun ismi bir T L. Direkt oyunun ismi bir T L arkadaşlar. Ee, oyunda üstte dolar var, euro var. bir T L bu slot, yazı tura falan var arkadaşlar. Şöyle yazı turaya tıkladım. Tura dedim. Oyunun ismi tek bir lira. Yani bir lira derken oyunun ismi bir T L. Ve biraz garip bir oyun. Anlayamadım oyunu. Mesela bir T L'yi bul diyor. Burada bir T L. Garip bir oyun. Bu da herhalde. Şurada duyuru muyuru yazıyor. Yazı tura var tek. Oyunlar buradaymış. Ve içinde iki yüz tane oyun var. Üstte oyunlar diyor. Hepsi herhalde kredili bunların hepsi o. Gördüğümüz kredili. Ama iki yüz oyun bu kadar az olamaz ki. Bakın kaydırıyorum bitiyor. Anlayamadım. Hemen böyle on kredi toplayalım. Ve bakalım. Ee, şöyle tura diyeyim. Yine tura diyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Param bitti. Aa, şansım. Ha iyi. Aa, çok şanssızım. Şans yüzüme gelsin artık. Ha iyi. Bir kredi daha toplayalım. on, on kredi yapacağız. Ah. Yazı geliyormuş. Ha iyi, on kredi oldu arkadaşlar. Şimdi hemen iki tane veya üç tane oyun alalım.
Mesela şuna tıkladım. Satın aldım. Alınanlar bir. Bakalım arkadaşlar. Bu oyun Cut Cat. Kedi kesme mi? Bu ne arkadaşlar? Kediyi mi kesiyoruz? Anlayan var mı? İnşallah düşündüğüm gibi kedinin kafasına bunu indirmiyorumdur. Hayır, ben bu oyunu oynamam arkadaşlar. Kediye zarar veriyor. Kötü oyun. Ben hemen ana ekrana dönüyorum bir liranın. Ve Cut for Cat oyununa çok sinir oldum. Çünkü kediye zarar veriyoruz. Ve beş kredi, hadi bu hoşuma gitti. Neon ışık diye. Bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar. Ve start. Level bir. bir. Bunun ha arkadaşlar, bunu bazı kişiler bilir. Bunun oyunu da vardı hatta. Bunu birbirine değdirmeden aynı renkleri eşleştirmemiz gerekiyor. Şimdi mesela bununla iyi düşünmediği zaman mesela böyle ol olmuyor. İyi düşünmediği zaman ben yanlış yaptım bunu. Şöyle yapsak. Evet, oldu. Bir tur daha oynayalım. Şöyle. Böyle değdirmeden. Aslında kolay. Sizinle bir test yapalım arkadaşlar. Level beş. En son en zoruna bak oynayalım. Şöyle. Aa. Bakın bu biraz sıkıntı. Bak böyle olabiliyor o zaman. Ha böyle. Şöyle. Kolaymış aslında arkadaşlar yani. En zoru seçtik ve bitirdik arkadaşlar. Yine aynısı mı? Evet arkadaşlar. Oyunlarımız bu kadardı. Şöyle ana ekrana döneyim. Yo, dur yo.
Evet arkadaşlar. Size demin dedim mi bilmiyorum videoda çıktı mı diye. Arkadaşlar artık bu hafta dört video yayınlayacağım. Diğer hafta yayınlayabil, yayınlayabilme şeyim var. Çünkü bir de hastayım. Size video çekmeye çalışıyorum. Ve ayrıca şu an ben Mobizen'den çekiyorum. Gördüğünüz gibi ekranda. Bir reklam değildir, onu da söyleyeyim. Ee, İnşallah sizi böyle durdururken videoları rahatsız etmemişimdir. Hadi size iyi günler. Kapanmıyor. Kapanmıyor. Bak. Kapan. Diğer hafta yayınlayabil yayınlayamabilme. Hey. Seni izleyen ben. Beni izleyen ben. Beni izleyen ben. Benim izlediğim ben. Bana abone olun.